Ama bak plakan görünmüyor ha.
Bu bantları bir söküver bir.
Abi. Tamam, yo yo şey. O yeni plaka söyledim, gelmek üzere. Plakalığım düşün.
Çerçevelik.
Ha, çerçeve söyledim, gelmek üzere.
Ha o zaman böyle kesiver.
Tamam. Bunu geçeyim ben eve. Şimdilik dursun, düşmesin. Şeyde oturuyorum ben de.
Söyleyeceğini söyle.
Ehliyeti vereceğim abi.
Buna direkt bağlarım ben de.
Biliyorum abi. Şey, Kavacık'taki abiler de söyledi. Yeni plakalık söyledim.
T C'yi söyleyiver.
yüz yüz altmış dört yirmi yedi yedi yüz sekiz yedi yüz sekiz.
Kaç?
Şöyle ruhsatlar. altı yüz on altı.
No.
Abi.
Niğde. Ordu Van.
Aynı.
Bir T C'ni söyle kanka.
yüz yüz altmış dört yirmi yedi yedi yüz sekiz.
Dur dur.
Bunlar tamam.
Bu şeyde Kavacık'ta falan Davut abiler falan var abi. Polis. Onlara söyledim. Yenisi gelecek dedi. Onların da haberi var da. Söyledim yenisini, daha gelmedi.
Tamam.
Bunların biliyorsunuz belki eserlerden gidiyor. Şu plakalıklar var ya, düşüyor.
He.
Ben özel yaptırıyorum abi. O gelmedi daha, o yüzden. Yoksa ben böyle dolaşacak biri değilim.
Ya sıkıntı yok.
Abi hayırlı nöbetler, var mı bir şey?
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Oğlum biz bir dünya yaptık şey ya. Niye çıkmadı ondan? Burada
Yok motor yok mu dedi.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ya biz geldiğimiz yer
Abi sen kapat.
Sen biraz önce nasıl kullanmıyorum demiştin?